Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars videosu daha çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, isterseniz videomuza yavaştan başlayalım. Şöyle arkadaş yok, arkadaş almayalım. Ya da şuradan alalım ya. Ha, tamam. Okey. Şöyle. Hadi abi direkt gelsin. Tom. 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 Tomcuk. Evet arkadaşlar, inşallah güzel oynuyordur. Zaten güzel oynuyor'ya benziyor ama ya bilmiyorum, ben öyle şey yaptım. Yani büyük ihtimal güzel oynuyordur. Ben buradan böyle şeyler yapınca, buradan böyle arkadaşlar alınca pek güzel oynayanlar çıkmıyor ama inşallah bunlar güzel oynuyordur. Bu yani. Bu arkadaşımız. Şöyle aslında onları alırdık. Ama of, çok kötü oldu. Shelly. Abi gitme oraya. Abi ultimi atacaktım, adam tek attı bana ya. Ultimi atsaydım alırdım ama onu çok rahat. Evet, şimdi bu arkadaştan çıkalım bence biz. Şun şöyle. O direkt geldi El Primo. Evet. Çok güzel. 3 kutu birden geldi direkt. El Primo sen onu al kanka, ben bunu alırım. Kankam nereden oluyorsa artık. Neyse 4 yük olduk, çok güzel. 4 yük güzeldir ya. Bir iki yük daha aldım mı büyük ihtimal win bizde. Aha, o Pem'e yaklaşmayalım abi. Şurada bir tane de şey vardı. Tam ultim açıldı, çok güzel. Alın size abi. Siz hayırdır? Sen hayırdır abi? Abi ya. Keşke arkadaşım gelince alsaydım. Neyse şunu bari arkadaşım gelince alırım. Bunu niye aldım ki? Abi ben çok şeylik yaptım. Git al onu. Tamam güzel. Unuttum abi onu o zaman alacağım ya. Al işte. Aha şey kalmamış AFK. Al sen onu El Primo. Evet. Onu ben alayım El Primo. Ne yapıyorsun oğlum sen? Sen hayırdır aslan parçası? Abi, abi. Abi Allah'tan ölmedim ya.
311 can kalmıştı. Gel gel dön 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 dön. Tamam. Gel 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 gel. Gel bakayım az. Sen onu alabilir misin El Primo? Ay aynen El Primo. Yok, o ultisini atacak. Abi ben yine burada var ya tek kalacağım. O Daryl da çok kötü geldi ya. Daryl gel, Daryl gel. Abi. Abi yok artık. Aksesuarım vardı abi. Ben aksesuarıma niye basmıyorum ki? Ben aksesuarıma niye basmıyorum yani? Şarjörüm bitti. Neyse El Primo gel bir de şöyle girelim. Tamam ben Frank alayım. Abi bana Frank aldırttı çıktı ya. Arkadaşlar bu arada geçenlerde bana video çekmiyordum tabi o zaman arkadaşlar. Geçenlerde bana şey çıktı. Frank. Frank de daha yeni çıktı. Neden çıktı derseniz arkadaşlar büyük kutudan çıktı. Büyük kutudan çıktı. Arkadaşlar bakın. Hiç çıkacağını şey ummuyordum. Ki ne demiştim var ya. Kesin şey çıktı demiştim. Aksesuar çıktı demiştim. Bir baktım abi şey çıktı. Frank çıktı. Tamam gel ver bana o topu bana. Şekil bir gol atmaya hazır mısınız? Tamam çok güzel. Şöyle şekilli gol atacağım azıcık. Atabilirsem. Yok atamadım. Abi hiç atamadım. Şekilli gol derdine düştüğümüzde şekilli gol derdindeyken hiç gol atamadık. Hatta gol yiyecektik. Tamam abi ben bir daha şekil şukul yapmıyorum. Takım zaten bana zaydırmıştır. Tamam El Primo attı. Allah'tan El Primo güzel oynuyor. Aa benim Mortis'im var. Ben niye Mortis'le girmiyorum ki? Mortis'le şekilli şukullu atmaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki sizde Mortis'le çok şekil şukul yapan var. Ama savaş topunda. Yiyorsa normal haritada yapsın. Hesaplaşmada yapsın. Tabi yapar da yani iyi oynaması lazım. Bir bul karşına çıktı mı görür o. Ben atarım abi golü. Atamam mı yoksa? Oha çok güzel 4 canım var. Yok. 4 can. Oraya öyle yapınca bir şey mi oluyor?
Top bende. Şöyle yapacağım. Şöyle. Abi yapamadım. Sprout ne yapıyorsun ya? İleri atıp vuracaktım. İleri at ben gideyim. Tamam bu da güzel. Kötü. Abi atamıyorum ki ben ya. Canı çok az Mortis'in. Sprout'un adı da Bibi. Sprout çıkmış, daha ne Bibi'yi istiyorsun oğlum. Ulti. Ringar attı. Oğlum top nerede? Orada. Barley sen ne zannediyorsun kardeşim kendini? Pardon da. Kanka topu bana ver. Tamam çok güzel abi. Ben attım abi o golü. Atamadım mı? Abi o duvar kırılmasaydı o goldü. O duvar kırılmasaydı o goldü. Bir şey diyeceğim. Bizim diğer takım arkadaşı. Ben Sprout'la iki... Aha attılar. Nasıl attın abi sen o golü? Ben seni kayboldu zannediyordum ya. Tamam. Şöyle atarım ben o golü. Çok güzel attım. Çok rahattı. Şekil şukul hareketler yapamasak da biz de bir şeyler biliyoruz yani birader. Arkadaşlar bu arada 7000 kupa olmam aşırı az kaldı. Yani 7000 kupa olacağım yani. Neredeyse olacağım yani. Olacağım yani. İnşallah olacağım yani. Hadi arkadaşlar bir de şöyle bir tek hesaplaşmaya girelim. Kendime bir özgüven geldi. Oradaki şeye tike karışmayacağım abi. Şimdi biz ikimiz tikle kavga ederken şimdi başka bul falan gelir. Sonra ikimizi de alır falan. Evet. Brock gel. Brock. Aa çok güzel. Abi. Yok artık. Neyse sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada bugün Bull'u 21 rütbe yaptım. 20 rütbeydi. 21 rütbe yaptım. Daha doğrusu 20 rütbe yaptım. 21 rütbeyi yaptım ama çok zar zor yaptım arkadaşlar. Ya bayağı zordu. Şöyle bir tek hesaplaşma girelim. Arkadaşlar şimdi bayağı zor bir maç olacak bu. Yani eksi yememek elde değil. Aşırı zor. Ya tabii benim açımdan zor. Abi sen Jessie'yi nasıl böyle 20-21 yaparsın ya? Adam Jessie ile girmiş ya.
Hayır tamam. Frank olur. Daryl olur. Yani bütün barzolar olur da böyle zarif karakterler olmaz. Ha, şimdi mesela bize geliyor. Ha, gelmiyormuş, tamam, sıkıntı yok. Ben bunun şu kutu kırışını seviyorum ya. Lak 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 kırıyor. Oha, bir tane daha kutu varmış. Şöyle bak, yürü git. Belanı benden bulma, sıçtık. Neyse, artı kaç aldık? Artı 2 çok güzel. Yani arkadaşlar artı 2'ye diye bile seviniyorum. Evet. Neyse ben bulla girmeyeceğim. Neyle gireceğim? Neyle gireceğim? Şunda şöyle bir 10 kupa alsak aslında 20 rütbe yaparız bunu. Şöyle 10 kupa alalım. Tabi alabilirsek. O kadar mümkün gözükmüyor ama. Alabilirsek çok güzel olur. Tam 20 rütbe yaparız. Emz bak, yürü git kardeşim. Zaten yakından hiçbir şey yapamıyorsun. Ama uzaktan yapıyorsun. Ama bak yürü git, oyun oynama benimle. Şimdi şurada bir tane bul pusmuş olsa. Mesela o Shelly bana ultisiyle tek atabilir. Tehlike yaklaşıyor. Abi, abi yapma. Tek atmadı çünkü yakından vurmadı. Ne dedim? Ne dedim abi? Bir tane bul çıksa. -5 yedik. Neyse. Ben bunu yaparım ya bir ara. Şimdi bir Brock'la girelim. Bu da son maçımız olsun. Brock'un da bu arada arkadaşlar aksesuarını çıkarttım. Çok güzel ya. Yakında birisi varsa zıplarken 500 hasar da veriyor. Bul bak, seni alırım abi. Çok rahat alırım bak ben seni. Sen de gel sen de. Sen de gel sen de. Ona sen de neredesin kardeşim? Yok ben bu kutuyu alamayacağım galiba. Bo da geliyor. Bo bak sen bana karışma, ben sana. Çok güzel. Çok kötü. <laughs> Güzel zıpladım da adam tam gidiş yoluma attı. Abi. Ya abi bana illaki. Tamam bana illaki abi. Neyle girdireceksiniz biliyor musun? Abi bak şimdi bana illaki şununla girdireceksiniz yani. Yani abi illaki ben bununla gireceğim. Şimdi arkadaşlar bu da son maçımız olsun. Son maç son maç ama yani bilmiyorum. Son maç maç diyorum ama bilmiyorum yani.
Rosa. Rosa kardeşim gel bakayım. Ya da gelme kanka. Gelmeye edebilirsin yani. Gelmek zorunda değilsiniz. Ben size gelin mi dedim. Tam gelin demiş olabilir. Poco'ya da ölmezsin yani. Ama Bo'ya ölürsün. Abi bu ne ya? İlk başlarda tamam eyvallah kupa aldım. Ya abi bana ne? Ben de Bo'yla girerim. Arkadaşlar bu arada benim yan hesabım 10123 yan diye açtığım hesap, nasıl desem, onu ben kapattım. Kapattım derken yani küçük bir sıkıntı oldu. Ama arkadaşlar hakikaten sıkıntı oldu. Ama nasıl desem yeniden o hesabı alacağım. Yani kurtaracağım arkadaşlar. O Gmail'i kurtaracağım. Onunla da video gelecek yani arkadaşlar. 100 kupada bir serisini bu arada ben sonlandırıyorum arkadaşlar. Ben 100 kupada bir serisi çekmeyeceğim. Ona karar verdim ben. Abi Jackie. Al sana. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Daha neye uğraşıyorsun? Öleceksin. Hazır ben şunu almışken şu kutuları alayım. Gel gel. Gel aslan parçası. Gel bakayım aslan parçası. Hadi çok güzel abi. Gidip şimdi şuna ölmeyelim ha. Tamam güzel. 8 bir tağla. Abi, abi yapma. Adam resmen tek attı ya. Neyse ikinci olduk. 54. Tamam çok güzel. Kutu açıldı bir tane. Bir tane. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.